Sümerler yaşamlarını tarımla sağlamışlar. Onlar şeye geldikleri zaman Mezopotamya, yani Mezopotamya diyoruz, yani iki nehir arası demektir bu. E, Sümerlerin oturduğu yer Mezopotamya. Buraya geldikleri zaman bir bakıyorlar, nehirler akıyor ama bir taraf çok kurak, bir taraf çamur. Tutmuşlar, kanallar açmışlar, kanallar açarak o kuru toprağı sulamış, çamur olan yerleri kurutmuşlar. Böylece tarıma hazırlamışlar. Öyle ki kanallar, muazzam kanallar açmışlar. Ayrıca suları toplama havuzları da yapmışlar. Ve ondan sonra tarıma başlamışlar. Buğday ekmişler, arpa ekmişler. Sonra bizim bileceğimiz, bizim bütün sebzeleri hemen hemen sebze bahçeleri var, sebzeler ekmişler, meyve yetiştirmişler çeşitli. Buğday un yapmışlar, undan ekmek yapmışlar. O çeşitli ekmek nevileri var, çeşitli unların adları. Yani bunlar metinlerde yazılı. Arpadan en çok bira yapmışlar. Bira. Sümerler'de su yerine bira içilmiş. Öyle ki büyük şeyler, birahaneler var onlarda. Bu birahanelerin sahipleri hep kadınlar. O da çok önemli. Çünkü ancak kadınlar işletebiliyor birahaneleri ve kadından kızına geçiyor birahane. Bu çünkü belki de şundan yahut da şey, bütün içkilerin şeyi koruyucusu tanrıça. O çok önemli. Onun için bira, bol bira yapıyorlar. Bira o kadar çeşitli ki siyah bira var, işte e, hafif bira var, beyaz bira var, biraların nevileri var. Ve e, resimleri de var bu şeyleri, kabartmalarda. Mesela ortaya birkaç kişi oturuyor, bir çömlek koyuyorlar, içinde bira. Herkes onun içinden Şeyle, e, neydi, kamışla biraları içiyorlar. Aynı zamanda sohbet yapıyorlar tabii. Bu çok güzel. Artan şeylerini, tahıllarını da ihraç ediyorlar başka yerlere. Mesela bunu görüyoruz bir şeyde, bir destan var. O destanda ta Orta Asya'ya kadar şey tarım gönderdiklerini, yani tarım ürünleri gönderdiklerini öğreniyoruz. Hayvanların derisinden, ondan sonra efendim şeyinden, tüyünden, her türlüsünden istifade etmişler. Derisini o kadar güzel işlemeyi bilmişler ki onlar su geçmez yapmışlar. On bir nevi matara olarak kullanmışlar. Elbise yapmışlar. Tüylerinden, kıllarından onları boyatıyorlar, eğiriyorlar, iplik yapıyorlar. Tezgahlarda dokuma yapıyorlar. Bu dokumalarda kumaş çıkarıyor. Bu kumaşları dışarıya satıyorlar fazlasını. Hayvan sütünün her türlüsünden istifade etmişler sütü. Yağ yapmışlar, peynir yapmışlar. Bitkisel yağ da yapmışlar. Susam yağı yapmışlar. Susam yağının ismi daha o zamandan bu zamana kadar gelmiş yani. Sesam diye oradan buraya kadar. Yani em, şeyde, tarımda ve iktisadiyatta demek tarım ürünlerinin hepsini kullanıyorlar. Ona mukabil yani gerek tarımdan gerek buradan aldıkları, yani onlara karşılık dışarıdan kendilerinde olmayan taş veya altın, gümüş ve kıymetli taşlar, şey taşları, hani bu boncuk diyeyim de e, böyle firuze gibi, bilmem işte yeşim gibi böyle taşları getiriyorlar. Bunları kendileri işliyor, Bunları dışarıya satıyorlar işte hep de. Düşün ne büyük şey bir kere. Sonra kumaş, kumaşı elbise yapıyorlar. Elbiseyi satıyorlar. Bütün bunlar belgelerde yazılı. Yalnız bir mabette bin beş yüz tezgah var. Öyle yapmışlar ki o tezgahta kaç kişi çalışacak her tezgahta. O tezgahta yapılacak mesela e, kumaşın metrajını söylüyor. O ne kadar zamanda yetişeceğini, yani ne kadar zamanda yapılacağını tahdit ediyor. Çok enteresan. Mesela diyor ki şu kadar metrelik kumaş, üç kişi çalışacak, şu kadar zamanda çıkacak diyor şeye. Ondan sonra bu kumaşları alıyor. Hatta bunları kadınlar yapıyorlar. Kumaşları alıyor. Ondan sonra onları boyattırıyor, apre yaptırıyor. E, gerek kumaş gerek elbise olarak e, dışarıya satıyorlar. Çömlek yapıyorlar mesela, çömlek. E, her şey çömleğin üzerinde. Kapkacak yapıyorlar, ondan küpler yapıyorlar. Ve bu çömlek şey atölyeleri var. O atölyelerde mesela bir çömleğin kaç litre olacağı, bu kaç litre, bu, bu kaç mesela litresine göre bunu kaç kişi yapacağı, kaç zamanda yapılacağı. Mesela diyor ki şu kadar litrelik çömlek, şu kadar zamanda şu kadar kişi bunun üzerinde çalıştı, bunlar yapıldı diye. Bütün bunları yazmışlar. Yani iktisadi hayatlarını ne varsa yazmışlar. Bilmem bizde böyle mi? Bu yaptıkları ürünleri pazarlarda satıyorlar. Bir daha ziyade mabetler bu ürünlerin toplandığı ve oradan de dağıtıldığı, satıldığı anlaşılıyor. Yani bir böyle ekonomi şeyi var, topluluğu var orada. Yani şey değil, böyle herkes istediği gibi yapamıyor. Hepsi toplanıyor bir yerde, oradan satılıyor. Gümüş kullanıyorlar. Gümüşün mesela bir birimi sekiz buçuk gramlık bir birim. Gümüş kullanıyor. Aynı zamanda bakır kullanıyor. Aynı zamanda arpa karşılığı olarak kullanılıyor. Yani o zaman demek ki bir para karşılığı, para mevzu var.